Şimdi bir kere bu tramvay bizim buraya lazım. Zaten dolmuşlar kalktı. Buradan çarşıya giden bütün bu bölgenin insanı tramvayı kullanıyor. Tamam mı? Ama sağ tarafa yapılan sıralı, bazen iki sıralı park, e, trafiği haliyle tren giderken, tramvay giderken gidiş gelişi sıkıştırıyor yani.
Üç, üç şerit oluyor. Üç.
Önemli olan sağ taraftaki park yerlerine park edilen araçların durmaması lazım. Yoksa tramvayda hiçbir sıkıntı yok, buranın faydasına yani. Yoksa buradan çarşıya nasıl gidecek insanlar?
Belediyenin kafası çalışsa.
Zor yani.
Bence nasıl olacak? Bu saat park saati koyacaklar. iki lira park saatine para atacak. Adam parkını yapacak. Arkadan da bir kişi kontrolde. Kontrol olacak. Biz devamlı kontrol edecek. Bak şurada gene bak. İki sıra gene olmuş orası. Görüyor musun? Ben yurt dışında yaşadım ekseriyette. kırk beş sene yurt dışında kaldım. Ben böyle bir şey görmedim. Buraları çok saçma. Saçma. Gerçekten saçma.
Ulaşımda trafik sorunu yaşanıyor. Yani gelip giderken tramvay ister istemez engelliyor ama tramvayın kalktığını düşünsek hiçbir şey fark etmeyecek. Bu sefer yolun öteki tarafı da otopark olacak. Hiçbir faydası olmayacak. O zaman daha beter olacak. Trafiğin rahatlaması için çözüm otopark. Yani onun için de çözüm şu Yıldırım heykelinin altı.
Mahalle sakini olarak, vatandaş olarak siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bu güzel bir hizmet vatandaş için. Tabii ki biz bundan memnunuz.
Özellikle emekliler memnun.
Evet, emeklisi veya işte çalışan neyse.
Güzel güzel gidip çarşıya gidiyor, geliyor.
Çünkü taksi her zaman için bulunmuyor ve sorun oluyor tabii ki. Hem maddi manevi açısından her zaman e, mevcut.
Yani kullananlar memnun.
Ben tramvaydan memnunum. E, çünkü burada beklemek zorunda kalmıyoruz. Özellikle e, dolmuş otobüs saatleri çok birbirine yakın oldukları için ben tramvaydan şahsen memnunum. Hem daha uygun oluyor. Hem istediğimiz yere çarşıya da ulaşabiliyoruz istediğimiz zaman. O açıdan ben memnunum. Ama zor olan tarafları özellikle de işte yolun bir kısmını kapattığı için trafik biraz sıkıntıya düşebiliyor veya tren gidip gelirken bazen park halinde burada araçlar kalıyor. O zaman yani giden trendeki arkadaşlar da sıkıntı yaşayabiliyor. Memnun olmayan kesim özellikle de dolmuşçular. Çünkü onların e, müşterinin bir, bir nevi çoğunu almış oluyor. Veya birçok kişi mesela buralara işte esnaflara mesela malzeme indirmek istiyor ki yol kenarına arabayı park ediyorlar. E, tramvay haliyle yolunu kapattığı için e, onları uyarıyor, kornaya basıyor. Çünkü onun gitmesi gelmesi gereken saatler var, uyması gereken zaman var. Ondan dolayı şikayetçi olan aslında onlar. Halk bence genellikle memnundur. Memnun olmayan kesimin şeyi tamamen e, kendi çıkarları için yani.